Hocam şimdi Müslümanlar açısından söyleyeceğim. Yani inanan insanların davranışları açısından. Şimdi insanlar yaşayarak hayatlarını, yani okumayı okumayı bir kenara bırakalım. Genellikle yaşayarak bir anlam katarız hayatımıza. Genel olarak yaşadıklarımızın üzerinden okuma yaparız. Şimdi bu toplumun büyük bir çoğunluğu Müslüman. Yani inanan insanlar. Şimdi şöyle yaşananlara bakınca, yönetenlere bakınca, atıyorum ilçelerde, köylerde, mahallelerde, illerde, bu yöneten bugünkü siyasal iktidarın kadrolarına doğru bakınca her şeyleri var. Zenginler, çocukları için işsizlik yok. Yani her en iyi evlerde yaşıyorlar. yirmi yıl önce yaşadıkları yerlerle tüm ilişkilerini kesmiş durumlar. En iyi arabalara biniyorlar. Yani en iyi elbiselere biniyorlar ama giyiyorlar. Ve doğal olarak o Müslümanlar, ha böyle Müslümanlık olur mu? Buysa bu Müslümanlık, ben Müslüman değilim. İnanç zedelenmesi yaşanmıyor mu toplumda?
Tabii, tabii yaşanmaz değil, yaşanıyor.
Yaşanmaz mı?
Şu anda e, işte Türkiye Cumhuriyet tarihinin en büyük krizi filan deniyor. E, ve Türkiye Cumhuriyet tarihinin de hatta bu toprakların yaşadığı tarih boyunca en büyük dinden kaçış ve uzaklaşma, Allah'ı terk etme dönemi yaşanıyor şu anda.
Sadece bize mi özgü bu? Yoksa tüm Orta Doğu'ya da özgü mü acaba? Yani en azından biliyor musunuz, o açıdan soracağım.
E, tabii şimdi epey bir zamandır e, Orta Doğu'da bu var. Epey bir zamandır var. İşte İslamiyet bir ara bir dünyada rüzgar estirmiş. Sonra Kerbela'dan sonra bana göre o rüzgar dinmiş. İmparatorluklar falan dönemi başlamış. İnsanlar zorla Müslümanlaştırılmış e, ve bu da İslam dünyasının pek hayrına olmamış. Çünkü bir insanı zorla Müslüman edersen e, münafıklaştırırsın yani böyle zorla. Yani bence tabii bence şimdi dünyada bir milyar Müslüman falan var denir ya.
Kılıç zoruyla.
Bence bu, bu kadar fazla yani. Gerek yoktu bu kadar. <laughs> Ya ne gerek var bir milyar Müslüman? Millet herkes Müslüman, herkes Müslüman. Aa o zaman böyle olur işte.
yedi milyar olsaydı hocam daha iyi olurdu.
E, o zaman herkes münafık olurdu. <laughs> Ben Müslümanlığı az, öz, idealist bir e, olarak görüyorum, yol olarak görüyorum.
Örnek, örnek bir topluluk olarak.
Az olacak, öz olacak ve ama etkileyecek, ışık tutacak geleceğe yönelik. Böyle bir şeydir. Böyle herkes Müslüman oldu mu? Aha böyle olur işte. Kimin ne oldu belli değil. Saddam da Müslüman, Katar Şeyhi de Müslüman, Dubai Emiri de Müslüman, milyarlarca dolarsı, karısı marısı var.
Vallahi onlar Müslüman, Müslüman tabii.
Ama Müslüman olduğunu söylüyor yani. Ben de Müslüman olduğumu söylüyorum. Şimdi ben buradan kendimi nasıl ayıracağım onlardan?
Hayır.
Ya ben Müslüman değilim diyeceğim. Çıktım ben Müslümanlıktan diyeceğim.
Ya da ya ya da ben Müslümanım, o Müslümanlıktan çıktı dersin.
Veyahut da <laughs> o çıktı diyeceğim.
Evet. Şimdi,
Ve ben başka türlü Müslümanım falan diyeceğim. Antikapitalist Müslümanım falan diyeceğim.
zaten söylüyorsunuz hocam, söylüyorsunuz zaten.
He. Evet, evet. <laughs>
Hocam şimdi Rıfat diyor ki e, hocaya, e, hocaya diyor bir soru sor, empati soralım diyor. Bütün ganimet neden peygambere gidiyordu? on dört ayet sonra kırışmaya başladılar diyor. Ben bildiğim bir şey değil. Nedir bu?
Evet.
Şimdi yanlış söylüyor. Orada verdiği bilgi de yanlış. Ee, bütün peygamberin, bütün ganimet peygambere gidiyor diye bir şey. Enfal suresi ganimetler demektir. Ganimet ne demektir?
Ha, ganimet ne hocam?
Ha, ganimet saldırganlardan geriye kalan ele geçirilen mallar demektir. Daha doğrusu geriye kalan mallar demektir. Ama genellikle bu tür soruyu soran arkadaşların büyük çoğunluğu ganimet diye peygamberin arkadaşlarla beraber kasabaları, köyleri, kabileleri basıp oradakilerin mallarına el koyup karılarını, kızlarını da cariye yapması olarak anlarlar. IŞİD gibi yani. Peygamber derler, IŞİD gibi bir gruptu yani. Peygamberin grubu.
İşte zaten biz de peygamber geleneğini takip ediyoruz.
Ha, o da onu takip ediyor. Senin Müslümanlık dediğinde budur diyorlar bana. Ben buna itiraz ediyorum. Hayır, kesinlikle hayır.
Yok muydu böyle?
Hayır, kesinlikle hayır. Peygamber Medine'ye geldi. Medine'de bir toplum kurdu. Yani dünyaya örnek olacak kendince bir sistem kurdu. Yahudilere gelin dedi. on sekiz tane Yahudi kabilesini topladı. Medine Sözleşmesi imzaladı. Medine Sözleşmesi'nde İslam, Kur'an kelimesi geçmiyor. Kendisini hakim değil, hakem olarak vaaz etti. Bugünkü anlamıyla yerel demokratik bir öz yönetim kurdu.
Yerinden demokrasi kurdu.
Yerinden demokrasi kurdu. Lideri yoktu. Hakimi yoktu. Sadece bana müracaat ederseniz hakemlik yaparım. Gerisini siz yürütün dedi. Herkes kendi dininde serbesttir dedi. Aslında Atina site devletlerinde bile yok. Benim Adalet Devleti kitabında bununla ilgili geniş geniş açıklamalar yaptım. Şimdi burası burası altmış üç kez saldırıya uğruyor. altmış üç kez saldırıya uğruyor.
Kim tarafından?
Başını Kureyş kabilesinin, Mekke'deki Kureyş kabilesinin ve Medine'de peygamberle anlaşma imzalayan üç tane, on sekiz tane Yahudi kabilesinin içerisinde üç tane zengin olan Yahudi kabilesini çekti. İçeriden bunlar, dışarıdan onlar. Ondan sonra Gatafan kabileleri, bilmem şu oğulları, bu oğulları, civarda bir sürü toprak ağalarının başını çektiği kabileler var. Peygamberin Medine'de yapmış olduğu bu işi kendileri için tehdit kabul ediyorlar. Diyorlar ki bu adamın getirdiği din tüm Arabistan'a yayılırsa bu dünyada bize yeri yok.
Bu sistem
Çünkü adam toprak ağası olmayacak diyor. Bütün köleleri serbest bırakılacak diyor. Hepsi köle sahibi, hepsi toprak sahibi. Hiç bunun yayılmasını isterler mi? İstemiyorlar ve koalisyon oluşturuyorlar. Kur'an-ı Kerim'de bunu ahzab denir.
köle, köle derken cariye de bunun içerisinde mi?
Hizipler Birliği demek. Tabii.
E, peygamberin kendi, yani o etrafındakilerin cariyeleri falan yok mu? Ta biz biliyoruz ki cariyelik Osmanlı'nın son dönemine kadar İstanbul'da cariye pazarı var, yani köle pazarı var.
Şimdi Medine'de vardı. Peygamberin cariyesi yoktu. İslam tarihinde vardı ama Kur'an'da yok. Yani Müslümanların büyük çoğunluğu peygamber döneminin hemen ardından Kur'an'ı dinlemediler. Bizans ve Sasani kültürlerine kendilerini kaptırarak köle ve cariye peşine düştüler. Halbuki Kur'an-ı Kerim'de mesela Muhammed Suresinin dördüncü ayetinde Esirlerin köle yapılmayacağı açıkça yazılır. Ya serbest bırak, ya fidye karşılığı serbest bırak ya da hiçbir şey almadan serbest bırak der. Yani Kur'an-ı Kerim'de kölelik, cariyelik kaldırılmıştır. Beled Suresi on üçüncü ayetinde fekku rakabe, daha birinci yılda Kur'an-ı Kerim kölelere özgürlük diye başlamıştır. Esasında İslamiyet'in dünyaya sesini duyuruşu da bu yolla olmuştur. Yani Bizans ve Sasani'de yaşayanlar, oraların kamuoyları, o günkü dünya kamuoyu e, İslamiyet'in ortaya çıkışını şöyle duymuşlardır. Çölde bir peygamber ortaya çıkmış, kölelere özgürlük diyormuş. Allah bunu ondan istiyormuş, bu Allah'ın emriymiş diye duyulmuştu İslamiyet'in sesi dünyaya. Ondan dolayı insanların dikkatini çekmişti. Ne diyor bu falan diye tüm dünyanın dikkatini çekmişti. Ama bir müddet sonra peygamberin vefatından sonra işte Kerbela olayları falan bir karşı Emevi darbesi olunca tekrar Müslümanlar eski düzene dönünce e, İslamiyet'in yeryüzündeki rüzgarı kesildi. Dolayısıyla ganimetler peygambere aittir demek, peygamberin şahsına aittir demek değildir. Beşte biri. Kur'an-ı Kerim'de Allah ve Resulü kavramı kamu otoritesini ifade eder. Yani e, herkese ait demektir. Hani diyor ya, bir şeyin devlete ait olması demek, Allah'a ait olması demek, herkese ait olması demek. Devlet herkesin, Allah da herkesin Rabbidir diye bilinir. Mesela deriz ki Allah'ın suyu parayla satılır mı kardeşim? Allah'ın devesi, Allah'ın tarlası, Allah'ın garibi falan deriz bak. Türkçe'de var, kullanılır bunlar. Bir şeyi Allah'a nispet etmek demek İslam kültüründe o herkese ait demektir. Kamuya ait demektir. Ganimetlerin beşte biri Allah ve Resulüne ait demek, onun kontrolüne verilir ve bu herkese aittir, ona dokunulmaz. Onun şahsına aittir anlamına gelmiyor yani. Bu nedenle peygamber vefat edince geriye hiçbir miras bırakmadı. Ve e, kızı Fatma buna itiraz etti. O arazi e, babamındır, şahsi mülkiyetidir deyince başta Ayşe ve Ebu Bekir olmak üzere diğerleri ona itiraz ettiler ve direkt hayır, peygamberlerin mirası sadakadır. Yani paylaşımı bize miras olarak bırakmıştır. Şahsi mal, mülk, mülkiyet bırakmamıştır. E, ondan öyle bir miras sadece kitap olarak kalmıştır dediler. Dolayısıyla o ganimet dediğimiz şey e, e, altmış üç kez e, Medine'ye yönelen saldırılarda onlara karşı tepki gösterme esnasında çatışmalar çıktı. Savaşlar oldu. Bedir, Uhud, Hendek zaten adı üzerinde şehrin etrafını hendek kazdı. Bütün buralardan, saldırganlardan ele geçenler demektir. Onların da beşte biri kamuya aittir, herkese aittir. Diğerleri arasında, katılanlar arasında direnenlere verilir diye hükümler var. Onu bu şekilde anlamak gerekir.